Merhaba çocuklar. Bu videoda sizinle çarpma işleminin kat anlamını işleyeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Perdemizi açalım. Çarpma işlemi için toplamanın kısa yoludur demiştik. Tekrarlı toplama işlemlerini kısa yoldan çarpma işlemi ile yapabiliyorduk. Peki tekrarlı toplama işlemi ne demek? Tekrarlı toplama işlemi demek, toplananları aynı olan toplama işlemi demek. Tıpkı buradaki toplama işlemimiz gibi. Buradaki toplama işleminde de bütün toplananların aynı olduğunu görüyoruz. Peki biz bu toplama işlemini nasıl çarpmaya dönüştürüyorduk? Evet, doğru cevabı söylediğinizi duyar gibiyim. Toplananların kaç tane olduğunu sayıyorduk. Hadi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, burada aynı toplanandan 5 tane olduğunu görüyoruz. Ve bunu 5 tane 2 şeklinde ifade edebiliyorduk. Şimdi çarpma işlemine dönüştürmek için tek yapmamız gereken şey tane sözcüğünü kaldırıp yerine çarpı işaretini koymak. İşte bu kadar basit. Yani 5 çarpı 2 ifadesi 5 tane 2 anlamına geliyor. 5 çarpı 2 işleminin sonucunu da 5 kere ikişer ikişer sayarak bulabiliyorduk. 5 kere ikişer ikişer sayarsak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, 5 çarpı 2 işleminin sonucunu 10 olarak buluruz. Bu çarpma işlemini farklı şekillerde okuyabiliyorduk. Mesela 5 kere 2 10 eder. Veya 5 defa 2 10 eder. Yine 5 tane 2 10 eder şeklinde okuyabiliyorduk. Sanırım sizi de kolay olduğunu düşünüyorsunuz. Ama isterseniz bir Fil Necati abimize bir soralım. Fil Necati, sen ne düşünüyorsun?
Hay, çok kolaymış.
Haklısın, çok kolay. Şimdi gelelim asıl konumuza. Çarpma işleminin kat anlamı. Eminim hepiniz ritmik saymaları hatırlıyorsunuzdur. Ritmik sayarken söylediğimiz sayılar, biz kaçar kaçar sayıyorsak o sayının katlarıdır. Ne demek istiyorum? Şuraya ikişer ikişer sayarken söylediğimiz sayıları aşağıdan yukarıya doğru bir yazalım.
İkişer ikişer sayarken söylediğimiz bu sayılar 2'nin katlarıdır. Peki biz bir sayının istediğimiz katını nasıl bulacağız? Mesela 2'nin 4 katını nasıl bulacağız? Onun için buradaki ikişer ikişer sayarken söylediğimiz sayıları bir apartman gibi düşünelim. Ve 2'nin 4 katı için 4. kata kadar çıkmamız gerekiyor. Beraber sayalım. 2, 4, 6, 8. Evet, 2'nin 4 katı için 4. kata kadar çıktık. Yani ikişer ikişer 4 kere saydık ve 8'e ulaştık. Bunu çarpma işlemiyle nasıl yazabiliriz? 4. kata geldiğimiz için 4 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Yani 4 tane 2 eşittir kaç eder? 8 eder. Şimdi başka bir örnek verelim. Beşer beşer sayarken söylediğimiz sayıları yazalım. Ve 5'in 7 katını hep beraber bulalım. 5'in 7 katı için beşer beşer sayarken söyleyeceğimiz 7. sayıyı bulmamız lazım. Yani 5'lerin oturduğu apartmanda 7. kata kadar çıkmamız lazım. Beraber sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30 ve 35. Evet, 5'in 7 katı için beşer beşer sayarak 7. kata kadar geldik ve 35 olduğunu görüyoruz 7. söylediğimiz sayının. Çarpma işlemiyle ifade edelim bir de bunu. 7. kata kadar geldiğimiz için, yani söylediğimiz 7. sayı olduğu için 7 tane, yani 7 çarpı 5 şeklinde yazmamız gerekiyor. 7 kere 5 de 35 eder. Fil Necati, ne düşünüyorsun bu konuda?
Hay, çok kolaymış.
Eminim kolaydır. Hadi şimdi bununla ilgili birkaç soru çözelim. Evet, sorumuz geldi. 6'nın 7 katı kaçtır diye soruyor bize. 6'nın 7 katını bulmamızı istiyor. 6'nın 7 katını nasıl buluruz? Hatırlayalım az önceki bölümden. 6'nın 7 katı demek 6'şer 6'şer sayarken söylediğimiz 7. sayı. 7. sayıyı bulmamız gerekiyor. Bir 6'şer 6'şer sayarken söylediğimiz sayıları bir yazalım. Yine aşağıdan yukarıya doğru. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54 ve 60. Şimdi 6'nın 7 katını aradığımız için 7. kata kadar saymamız gerekiyor. Sayalım. Şurası birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat ve yedinci kat. 7. kata kadar geldik ve 7. kattaki sayının 42 olduğunu görüyoruz. Peki biz bunu çarpma işlemiyle nasıl yaparız? 7. kata kadar saydığımız için, yani söylediğimiz 7. sayı olduğu için 7 çarpı 6 şeklinde yazabiliriz. Yani 6'nın 7 katı demek 7 tane 6. 7 çarpı 6 anlamına geliyor. 7 kere 6 da 42 eder. Hadi şimdi başka bir soru çözelim. Evet, sorumuz geldi. Sorumuzu okuyalım. Metin 9 yaşındadır. Dedesinin yaşı Metin'in yaşının 8 katıdır. Metin'in dedesi kaç yaşındadır? Evet, burada dikkat etmemiz gereken ifade dedesinin yaşı Metin'in yaşının 8 katıymış. Dedesinin yaşını bulmak için Metin'in yaşının 8 katını bulmamız gerekiyor. Metin'in yaşı da 9'du. Demek ki biz 9'un 8 katını bulmamız gerekiyor. 9'un 8 katı ne demek? 9'ar 9'ar sayarken söylediğimiz 8. sayı demek. Yani 9'ların oturduğu apartmandaki 8. sayı. Yani 8 tane 9 anlamına geliyor. 8 tane 9 kaçtır? 8 kere 9'ar 9'ar sayalım. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63 ve 72. Evet, 8 kere 9 iş çarpma işlemimizin sonucunu 72 olarak buluyoruz. Demek ki Metin'in dedesi 72 yaşındaymış. Şimdi başka bir soru çözelim beraber.
4'ün 8 katının 12 eksiği kaçtır? Evet, buradaki sorumuz iki aşamalı bir soru. Önce 4'ün 8 katını bulacağız. Sonra 12 eksiğini bulacağız. Önce 4'ün 8 katını bulalım. 4'ün 8 katı ne demek? Dörder dörder sayarken söylediğimiz 8. sayı. Yani 8 tane 4. 4'ün 8 katını 8 ile 4'ü çarparak bulalım. 8 kere 4 kaç eder? 8'er 4'er 4'er 8 kere sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 ve 32. 8 kere 4 çarpma işleminin sonucu 32. Peki ikinci aşamaya geçelim şimdi. 4'ün 8 katının 12 eksiğini istiyordu bizden. 12 eksiği dediği için bulduğumuz sonuçtan 12'yi çıkarmamız gerekiyor. 32'den 12'yi çıkarıyoruz. Birliklerden başlıyoruz çıkarmaya. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. Evet, bu videomuzun sonuna geldik çocuklar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.